İl Kongresi iptal edildi, mevcut yönetim görevden alındı. İstanbul'daki bu gelişmeler başkent Ankara'da nasıl yorumlandı?
Biz bu mahkemenin arkasında siyasi saikler olduğu kanaatindeyiz. Bir seçim bittikten yaklaşık 2 yıl sonra neredeyse yeni kongre süreci tamamlanmak üzereyken biz şu anda ilçe kongrelerimizi bitirmek üzereyiz. Böyle bir davanın gündeme gelmesi ve böyle bir davanın görevden almayla sonuçlanmasını adil yargılama ilkesine uygun olmadığı kanaatindeyiz.
Kararı İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi vermişti. Erkol, Özgür Çelik'in seçildiği İstanbul İl Kongresi'nin iptal edilmesinin anayasa ve yasalara uygun olmadığını söyledi.
Mazbata verdikten sonra eğer böyle asliye hukuk ya da başka mahkemelerle kurultaylar engellenir, yeri başa döndürülürse Türkiye'de kurultayların güvencesi kalmaz. Onun için biz bu uygulamanın aslında anayasaya ve yasalara uygun olmadığı kanaatindeyiz.
Eleştirilerini sürdürdü.
Biz tedbir uygulanmasını doğru bulmuyoruz. Çünkü bu tedbir karar niteliğinde bir tedbir oldu. Sanki olay sonuçlanmış, suçluluğu kanıtlanmış gibi bir durum oldu. Onun için keşke mahkemenin sonu beklenseydi diye düşünüyoruz ve bu durumu doğal bulmuyoruz.
Erkol, ilçe kongre süreçleri hakkında YSK'nın verdiği devam kararına da değindi.
Burada tabii sevindiğimiz tek yön var. En azından olağan ve olağanüstü kongre süreçlerine dair YSK'nın devam kararı alması kısmen de olsa olumlu bir karar. Ama asıl olan her iki konuda da yetkinin kendisinde olduğunu söylemesiydi.
İstanbul İl Başkanlığı'na Gürsel Tekin'in kayyum olarak atanması da eleştirilerin bir başka boyutunu oluşturdu.
Bir defa polisin bir siyasi partinin il binasına bu şekilde girmesi doğru değil. Demokratik bir ülkede böyle bir görüntü olmaz. Tabii kayyum atanan Gürsel Tekin'in bu operasyonun arkasındaki kişi olması geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nde önemli görevler aldığı düşünüldüğünde bizim adımıza daha kaygı verici. Doğrusu ben hem kaygılandım hem biraz da utandım bu görüntüden.